Selamun aleyküm kumandanım.
Aleykümselam.
Kumandanım, kusura kalmayın da siz beni öldürecek misiniz? Sizin kanınızın bir damlasına bile vatanın ihtiyacı var. Yok eğer bir kan lazımsa benim gibi kocamış adamın kocamış kanı da var.
Otur baba, otur. Elimizde yeterince barut yok. Kan ateşi alevlendirecektir.
Ha.
Dışarıda vaziyet ne?
Dışarısı bildiğiniz gibi cehennem kumandanım. Bir sabiyle anasına kıymışlar. Anlayacağınız bu soysuzlar bizim namusumuza göz dikmişler.
Soysuz çakallar! Kinini diri tut. Gün bugündür baba. Bu akşam intikam alacağız. Bire bin alacağım. Onlara dünyayı dar edeceğiz.
Emredersiniz kumandan. Allah sizden bir kez daha razı olsun. Ahir ömrümün son günlerinde yiğit kime denir? Osmanlı kimdir? Bir kez daha gösterdiniz ya. Gayrı ölsem de gam yemem.
Zalimin saltanatı bitene dek ölmek yok bize.